Ha karşıda. Yok dayak yiyeceğiz be. <laughs> Giremeyeceğiz oraya ya.
Ha M yedi Groza var bak, bende M dört var, olmuyor böyle.
Bana ne?
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahnemi uzun zamandır planlıyorum.
Lan nasıl ölmedi?
Team match, let's go.
Ee, seçemedim. Neyse.
The base will be activated in five seconds. Please get ready. Base B has been activated.
Ne orada?
The blue team has occupied base B.
Tamam, ben silah değiştireceğim. Yanlışlıkla aldım onu. Ne burada mısın?
Bu ne abi? A F K bu.
Buradayım kanka.
Nice shot!
A F K. Bak seni vurdular.
A F K affetmiyorum ha.
Cover me!
A F K'yı da vurmazsın ya.
Ya, çıldırmak istiyorsan.
Groza falan mı oynayacağız? M yirmi dört değil mi?
Abi can.
Belki ne varsa şey fark etmez de e, tarayalım ya. Ha tarayalım tarayalım.
A weapon crate has been activated.
Canı yok. Barış öldün mü?
Ben ölmüştüm.
Maç.
Kanka bak yüzde yirmi üçü gördüm. Onlar şu an önde. Biz ikimiz bu mavi alanda durmamız lazım.
Mavi alan duruyorsun Memo.
Kanka Ufuk var karşıda, sıkıntı yok. Duvar arkası bekliyordur yine.
Memo mavide duruyorsun.
Dead!
Yok canları yok. Bir. Bir can. Duvar arkası bekledin mi Memo?
Ya nasıl takılıyor orada?
Helal sana. Memo gir gir alana gir.
Kanka alanda mı
Nice shot!
Arkandan gel.
oynamamız gerekiyor? Olay ne?
Evet evet. Kanka bak yüzde otuz sekiz onlar. Bak biz yüzde on üçüz. Girmemiz gerekiyor alana. Memo alanda dur.
Canı yok Ersin abi.
Memo bekle bekle bekle. Lan Boris öl artık.
Dead!
Arka geldi.
No mercy!
Kanka ya. Dur şu modu.
Aldılar aldılar yüzde elli.
Reloading!
Takılıyor. Abi ikisi orada.
Memo girdim de.
altmış üç altmış üç.
Kill!
Kanka takıldım, araca takıldım ya. Saçmalığa bak.
Clear!
<laughs>
The blue team is leading as
Ya yüzde altmış beş Memo
Lan mermim
domination
ya.
bitti be.
enters the second half. Cover me!
Bak
Ha M yedi Groza var bak. Bende M dört var.
Reloading!
Olmuyor böyle ha.
Bana ne?
Memo yapamıyoruz ya şurada.
Cover me!
No mercy!
<laughs> Memo
Reloading!
Abi.
açıktan faydalansın bak adamlara vurduruyorum kendimi, atlıyorum oraya direkt.
Kanka açık, açıktan faydalanacak bir yer yok.
The blue team will soon take over a base.
Bir canım var. Hadi kanki.
Evet yanıma koşuyorsun. Geldim buraya.
Hayır.
The blue team has taken a base successfully.
Ersin bu sağda gözüküyor.
Cover me! A has been
Var ya böyle bir pusu
Aa.
activated.
olamaz ya. Nasıl pusmuş ya?
Alo.
Efendim?
Evet.
Ya o.
Sunucu zaman aşımına uğradı diyor.
Ne oldu?
Alo ses ses ses.
Memo.
Geliyor abi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Allah.
Geliyor geliyor.
Yayın gitti mi?
Ersin abi ben de mi düştüm ya?
Alo alo.
Ersin.
Ne oluyor lan?
Ses geliyor.
Kanka ses
Weapon crate has been activated.
Memo geldin mi ha? Kanka yakın bir yer şu an.
Abi.
Oo. Ya burada bir şey var.
Buradayım buradayım geldim. Memo ile aynı anda gidiyoruz ha.
Ay öldüm.
Cover me!
Oo Memo. Memo orayı verme bir.
Barış girmemiz lazım, yer değişmiş.
Memo arkana dikkat et.
Okey.
arkalayabilir.
Abi roket yasak.
Oy bu ne?
Ya Ersin abi o.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Nasıl ya?
Bir de set üç almışsınız he.
He, ne roket yasak? Öyle bir saçmalık mı var?
Set üç almış bir de ya.
Groza almışsın. M dört var bizde. Ondan sonra roket yasak. Kanka her şeyi atabilirsin.
Memo geldi.
Ya.
Helal.
Target down!
Burada solda solda kardeşim.
Canaz canaz. Canaz.
Aldın onu. yüzde sıfır, yüzde altmış yedi, yüzde sıfır.
Tamam.
Çok iyisin. Sıfıra karşı ha.
Kaskı yok Ersin abinin Barış.
Memo burada bir yerde ha Boris.
Dead!
Ah be.
Canı yok, canı yok. Rush'la al şunu.
Memo yüzde yetmiş, yüzde yetmiş.
Bomba yok lan.
yetmiş
Bizde. Bizde kanka.
Ah bomba. Ya bomba yedim.
Nice shot.
The red team is leading as domination enters the second
Bomba falan atmalar.
Var ya hemen de oyunu
half.
yüzde seksen iki, yüzde sıfır mı?
bozuyorsunuz ha. Bu ne ya? Nasıl ölmüyor?
Ne?
Barış arkanda.
Bu, bu ne ya? Kanka Ersin perfect atıyoruz kardeşim.
The red team will soon take over a base. Expired!
Ersin perfect geliyor.
Tamam. Mermi kalmadı. yüzde doksan dört hadi Memo. Aldık orayı. İçeriye giriş yasak kardeşim. Ya böyle de beyler böyle de yenilmezsiniz ama ha.
Evet.
Gerçekten.
Abi füze at, bomba at, set alın o.
Ya ne alaka bir tane, bir tane bomba attık diye yap söylenmediği şey kalmadı.
İçerideydik zaten. Şuraya baksana düşmüyor.
yüzde doksan dört mü? Ya böyle de yenilmezsin ama ya çıksak.
Ersin
Heh.
geliyor.
Efendim kanka.
Ah ya. Yukarıda yukarı pencerede.
Lan söylesene.
<laughs> yüzde doksan yedi, doksan dokuz,
Ya ayıptır ya.
The red team has taken a base successfully.
yüz. Memo, base değişti.
Base C has been activated.
Ah be, perfect kaçtı.
Gel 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 Memo gel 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 gel.
Kanka delay kaldırdın mı?
Yok yok kaldırmadım. Canı yok canı yok canı yok.
Clear! The blue team has occupied base
Abi bu sondu.
Yok ne alakası var
C.
Aklınızı alıyoruz ha.
ya?
Hadi bakayım.
Hain Memo.
Kanka hallediyoruz. yüzde sekiz daha.
Memo çıktı dışarı.
A weapon crate has been activated.
Geri geliyor. Süpersin.
Dead! Cover me!
Biliyordum senin sesini aldım da arkadan dolaşacağım zannettim.
Ya he he.
Haritayı bilmiyorum ki.
He kardeşim ya.
Clear!
Canı yok Ersin abinin. İkisi de orada bomba atıyor.
Olur.
Baba hareketlere bak.
Lan kayma o kadar ya.
Ya niye
Kanka.
Reloading!
İkisi de burada.
Geldim geldim geldim.
Ha?
Kill!
Memo! <laughs> Tamam sıkıntı yok. Geldi. Sakın verme.
Ersin.
Sakın verme.
Headshot'ı var.
Ya arkalandım ben de arkalandım.
Yo, Ufuk'un canı da yok ha. Bırak gelsin.
Dead! Nice shot!
Oo kanka.
Cover me!
Geldim abi.
Ah be.
Ya.
Ulan Groza.
Reloading!
Yok çok fark yok ama bu eli almazsak biteriz. Direkt onlar kazanmış oluyor ona göre.
Cover me!
Memo bana oynuyor.
Ya canı yok, canı yok onun da. Kanka kutunun arkasında canı yok.
doksan beş vurdum. doksan beş.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Ay o zaman şu an hiç yok. <laughs> Çok vurdum.
Lan arka gelmiş.
Aa.
Ya bu harita nasıl saçma bir yer ya.
Aynen biraz öyle kanka. Pat diye çıkıyor ya arka birden.
İkisi de orada var. İkisi de.
Memo geriden. Memo.
Kanka can yoktu, can yoktu. Bir canım vardı zaten. Giremedim.
The
Ee, Memo bir
Aldım abi.
blue team will soon
saniye.
Bekle geliyorum.
take over a base.
Ne oldu?
Killed!
Ee, yavaş gel aslan baba.
Ya benim yaptığım taktikleri bana yapıyor.
Blue
The blue
Şuranın
team
team has taken a
arkasına bir geçemedik
victory.
base successfully.
ya.
Abi yarın başka bir oyuncu daha getir onu da yenelim.
Neyse.
Hadi bakayım.
Ya dur Memo bilmiyordun ki, saçmalama bir daha önce.
Ya abi, abi dün ben de bilmiyordum. Allah Allah.
Daha hiç oynamadım ki.
Evet. İlk defa.
Ya he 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 Memo Memo. Lan sakin ol tamam.
Ben de bir M yedi yüz altmış iki alayım ya. Vallahi.
Yani burada seksen oynuyorsun.
Kardeş yüzle bitirdik ha.
Fark eder mi? Bomba atıyorsun abi. Füze atıyorsun. Yani
Ben atmadım.
sadece
Bomba o bilmiyordum ki. Birden o an söyledin sen, biliyor musun? Duvarın arkasına geçtiler.
Groza'sız bir oyna da bakayım bir nasıl.
Kıpırdama yok ya.
kıpırdamam abi.
Gör görmüyorum.
Niye kıp?
M dört versus Groza ha. Gel bakayım şimdi M dört.
Bir de ben topsuz oynadım.
Kör edeyim ben.
Ee, neyse şimdi başlıyoruz değil mi Memo?
Aynen kanka.
Avans vermiştim.
Dayak zamanı.
Şimdi dayak.
Evet. Kanka ilkin tamam.
Abi bak abi Ersin abi set yok. Set yok.
Heh.
Bomba yok. Bu kadar.
Heh, tamam bak böyle söyle işte ya. Ben siz alacaksınız.
Aynen düzgün bir şekilde söyle.
Kanka başlıyor.
Team match,
Tamam, sıkıntı yok.
dokuz saniye kanka. Şu an vurabiliriz.
let's go.
Şu an vurulabiliyor.
The base will be activated in five seconds.
Sanki var ya ortaya verecek ama. Aha.
Please get ready. Base A has been activated.
Hani buz var bunda. Abi ooo iki buz var ama ya.
Lan ne alaka?
Ağlama ağlama.
Ne olacak ya buz olmuş olmuş.
Buz olmayla ne oluyor ya?
Abi kör ediyorsunuz.
Kanka verdi. Ah A noktası. Yok burası bizim yer bak buraya ama.
Lan bu ne? Her, her şey ben böyle mi yapacağım?
Reloading! Cover me!
Ersin biri yok.
<laughs> Aa dolaştı dolaştı. Bir dakika bir dakika dolaştı.
Reloading! A weapon crate has been
Geldim.
Orayı bırakma da.
activated.
Yüzde sıfır ne ya?
Clear!
Ha ben öldüm.
Cover me!
Memo neden yüzde sıfırız? Biz de oradayız hani.
İki ekip de alanda kanka, onları da
Arka geldi.
Kill!
Memo bizim buraya girip tutmamız lazım onlar gibi ya.
Geldi geldi.
No mercy!
Arka arka.
kanka iki kişi çıkıyorlar. Çok güzel.
Bak yüzde sıfır.
Ersin geliyorum.
Bak ya.
Reloading!
Nasıl? yüz dört vurdum.
Memo!
Dead!
Aldım onu.
Memo vurdun onu. Gir içeri. Gir içeri gir. Çok çok çok.
Geldim geldim.
Cover me!
Ersin gir gir gir.
Headshot'ı var.
Ya. Canım yok.
Canı yok. Memo'nun da canı yok. Oyna. Aldın onu.
Heh. Memo dayandın.
Nasıl vurdu? yüz otuz beş diyor mu?
Helal Memo. Memo geldi yine. Hain insan geldi ya.
Sıkıntı yok kanka.
Enemy down!
Canı bir.
The blue team is leading as domination
Yaşıyorsan.
Arkadakinden kaçıyordum kanka.
enters the second half.
Canı yok Ersin abinin. Kenarda. O da aynı yerden geliyor. Barış.
Aa, loot aldı ya.
Gösterme.
Ya yerden mermi topluyor.
Pikleme. Pikleme. Bekle.
No problem. Ama hayır.
Cover me!
Oynadın Ersin abi.
Nice shot!
Memo iki kişi birden çıkıyorlar ya.
Reloading!
Burada burada.
Vallahi full.
Pikleme vurmadım. Bir tane vurdum.
Kanka vurdum biraz kutunun arkasında.
Aa. Ben yanlış yere girdim.
Ha karşıda. Yok dayak yiyeceğiz be. <laughs> Giremeyeceğiz oraya ya.
İkisi aynı yerden geliyor ya.
Ay ulan var ya dedim öldü he. Bıraktım bildiğini ya.
Kutu arkası.
Ersin abi yok.
Benim arkamda şu an. Beni kovalıyor. Sağında. Barış gel gel. Barış gel oyna.
Memo. Ben oyalayacaktım da. Yok.
Enemy down!
Kanka ya, saçmalığa bak.
Arka geldi. İki tane vurdum. Beklesene beni Barış.
Bekle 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 bekle.
The blue team will
Ne?
<clears throat>
capture the base in ten seconds.
Canı az kutunun arkasına hemen sustum.
Abi canım var. Abi. <laughs>
The blue team has taken a base successfully.
Yer değişti Memo.
Base B has been activated.
Memo e-sporcu hareketleri burada işe yaramıyor mu?
Kanka, biraz, biraz.
Aslan parçası.
Çok çok çok.
B. B neresi ya?
Arkamda arkamda.
The red team has occupied base B. Nice shot!
Ersin adam buradaymış.
Reloading!
Aa Ersin abi. Aa yetmiş dört vurdum.
Target down!
Memo bırakma. Ya oradan mı geldi ya harbiden?
Expired!
Burada burada.
A weapon crate has been activated. Cover me!
Canı yok. Ufuk'un canı yok.
Gel oynadın Memo.
Kutu arkası.
Oynadın Memo. Aldın beni.
Ay.
Öldüm.
Yelek kalmadı.
Kanka Ersin bomba olmalı ya burada.
Canım.
Yok öyle bir şey ya.
Bir adam çıkarmaz abi böyle.
Bomba var, bomba var.
<laughs>
Bomba. <laughs>
<laughs>
Memo bekle, sola attım bir tane.
No no no. Yok yok. Baba bomba var abi gitme.
Solda işte.
Atıyorsunuz mu abi?
Ay.
Target down!
Çıktım abi.
Nice shot!
Ya öf.
Geldi. Bomba attım.
Ya şuranın ya.
Bomba attım. Gitme Barış.
seksen altı oldu.
Enemy down!
Kanka canı yok, canı yok, hiç yok Ersin, sağa geçti, sağa geçti. Şu aynı yerinde, aynı yerinde canı hiç yok Ersin, sıfır.
Aa. Öldüm. Ah be.
Tamam. Burayı bırakma ya. Memo orayı tut. Tut orayı. Geliyor.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Ya bu ne, bomba var mı ya? <laughs>
Ya kaymadı. Helal Barış. Tut. Var abi siz dediniz.
Var var bomba.
Ya o kadar da.
Clear!
Memo ayrı ayrı yerlerden gelelim ya.
Enemy down!
Aa bomba geliyor.
Reloading!
Ay bombayı alacağım.
<laughs> altmış yedi vurdum.
No mercy!
Kanka ya vurdum Ufuk'a sağda. Kanka tekken alman lazım.
Clear!
Ay bomba ağzımda patladı.
Ah! Hani bunun canı azdı? Memo bir dakika kaldı ha.
Barış bekle Barış, bomba atıyorum. Gitme gitme, bomba at.
Aa öldüm.
Killed!
Ah be.
Hadi aldın Memo.
Helal.
Geldi.
The blue team will soon take over a base.
Burada Barış biri.
Nasıl ya?
Has taken a base successfully.
Abi ya. Memo kaybettik ya. Ya hain insan.
Kanka.
Ben kanka M yedi yüz altmış iki alacaktık ha. Harbi diyorum.
Abi yarın bir daha deneyin.
<laughs>
Bu mod güzel değil ki.
on iki mi vurdun? İkinizi toplam aynı benim kilim. Neyse elinize sağlık abi.
Gel lan bir daha gel.
Abi.
<laughs> Memo M yedi yüz yapalım kanka. M
Abi yeter, kolum
Kanka
yedi yüz yapalım.
ağrıdı ya Ersin abi.
M yedi yok yok bende var da şey değil kanka, uzatılmışı bile yok. Açılı hiçbir şey açılı
Aynı Memo da.
Bomba var mı?
da yok bende.
Yok, bomba yok ya. Bomba yok Memo. Memo bomba yok ha. Zaten kullanmıyoruz.
Kanka var ya saçmalık olacak.
Evet.
Team match, let's go.
Gel kanka gel gel. Bak verecek yer belli şurası.
The base will be activated in five seconds.
Bak burayı verecek kanka, bak görürsün.
Please get base A has been activated.
Burada burada Barış geri gel. Geri gel.
The blue team has occupied base
Üstüne gitme gel.
Aa.
A.
A'ya verdi, saçmalığa bak ya.
Abi iki kişi birden var ya.
Sağında sağında arkanda Barış.
Tamam.
Dur, onun ben silahını.
Lan nasıl yüzde yirmi hemen ya?
Reloading!
Oğlum bu nasıl bir hız lan?
Canları yok be.
A weapon crate has been
Aa canları yok aynen. Be.
Abi yok ki,
Al.
activated.
uzatılmış saçmalık ya. Bu ne ya?
Ne var geliyor?
Böyle oyun mu oynanır ya?
Süpersin. Kanka koruyalım.
Ay nereden gördün ya lan Barış.
Aa yerimi biliyormuş lan. Hain insan. Ya ilk başta işte bak alamadık ya kanka, bak nasıl fark açıldı ya.
Aa, yukarıda yukarıda pencerede abi.
Duydum da Ersin abi lanet olsun ya, oradan geldi. Memo cam güzelimsin lan sen.
Kanka burada burada burada. Canım yok.
İkisinin de canı yok abi. Garanti yüzde yüz.
No mercy!
Ya arka gelmiş. Ah be Memo söyleyeydin lan.
Ya.
Lan nasıl ölmedi? Öldü diye bıraktım ha. Oğlum sen ölmedin mi?
Memo koruyorum burayı. <laughs> Memo gelmiş.
Mermim bitti. Mermim bitti. İki mermim var.
Reloading!
Vuramadım.
Aa kör gibi sıktık ya.
Ya abi bak mermi yok.
Abi bir saniye bir saniye bir saniye.
Ya saçmalık ya.
Aa öldüm ben. Ya.
The blue team is leading as domination enters the second half.
İkisi de burada, ikisi de burada. Memo bekle. Arkandan gelecek, arkandan gelecek kanka, arkandan gelecek.
Geliyorum arkandan Memo.
Dikkat et.
Arkandan geliyorum.
Kanka arkandan gelecek. Memo. Dikkat ettin ona.
Lan açıldı da berbatmış ya. Lanet olsun.
Olamaz. O ne?
Memo koru orayı, koru orayı. Kanka koru orayı. Ha gir.
Burada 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 girdim.
Sol mu sağ mı?
Dur.
Abi. Hayır.
Ah.
Gel Ersin.
Memo ya.
Nice shot! Reloading!
Gelirim abi.
Sağdan gelir dedim de. Memo.
Ay solda solda Ersin. Ya abi harita var ya çok sıkıntı ya. Haritayı bilmen lazım.
Tamam saniyeyi dur şeyi durdurdum kanka. Puanı durdurdum. Bak bu da çok güzel bir şey. Hayır arkadan gel.
Arkaladım.
Memo girmen lazım Memo. Girdin oraya.
Girdim girdim zaten içerideyim.
yirmi saniye kanka, yirmi saniye. İçeride bulunun yeter. Dursun. Sadece onların da puan almaması gerekiyor. Aynen süpersin. Şu an kazanıyoruz. Bekle. Öyle bir şey yok kardeşim.
Aa.
Hadi yallah yallah.
Ya. <laughs>
The red team will capture the base in ten seconds.
İkisi de orada.
Ah.
Target the red
Down!
Sorun yok, aldık.
team has taken a base successfully.
Evet Memo.
Base B has been activated.
İkinci yere geçiyoruz. Kanka burası burası burası.
The red team has occupied base B.
Girdim. Gel Memo.
Sıkıntı yok.
Ya abi eklenti yok ya. Uzatılmış yok. Bu haksızlık bu ya. Memo'da uzatılmış bile var.
yüz.
Tutulmuş yok bu arada bende abi.
Nice shot!
Ya yalan söyleme ya.
Vallahi yok.
No mercy!
Sana yalan borcum mu var ya?
Cover me!
Memo yüzde on iki girmen lazım. Acil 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 acil.
Arkada.
A weapon crate has been activated.
Canı yok. Boris'in canı yok. Küçük bir yer.
Hayır ya.
Baba nasıl röple bak. Bir de yok diyor ya.
Expired!
Hayır ya yok oğlum otuz mermi ya. Daha hala yalan mı söyleyeceğim sana ya?
Ya bırak hızlı çekiyorsun ha. Ya saçmalık ya.
Saçmalığa bak ya. Ağlıyorsun Ufuk.
Ya nasıl düştün be?
Vurdun Barış.
Ee, hayır hayır. Aa canı bir ya.
Canı yok. Yok. Onun canı yok kanka.
Abi al. Al lan.
Nice shot!
Biraz vurdum ya. Çok vuramadım.
Canı yok, canı yok Barış, canı yok.
Okey.
Boris canını basıyor kanka.
Kanka
Göstermesene geldi.
Reloading!
Memo girmen lazım. yüzde yirmi iki bak. Adamlar arttı.
Burada burada.
Arkadan
Arkadan gel.
Abi basacak.
Bekle.
Kaybı olayı var aslında.
Aa bir canım var. Hayır ya.
Cover me!
Memo içerideyim de U F O almam lazım acilen.
The blue team is leading as
Helal sana. Kanka.
Oğlum bir can oğlum niye söylüyorsun sen?
domination enters the
<laughs> Allah'ım ya.
Bu arkayı sen al.
second half.
Arkayı sen al kanka.
Önde.
Canı yok Barış.
Aldım.
Enemy down!
Tamam değil.
Memo ikimizin birbirimizi görebileceği bir yer tutmamız gerekiyor.
Sana geldi Barış.
Burada çok güzel.
Headshot'ı var, headshot'ı var,
Memo, boş, boş.
Ben arka ilk bana ilk ben öldüm orada ya.
headshot'ı var. Lanet olsun.
Memo bir yeri al. Bak ben burada durayım, sen de bir yerde dur. Bekle bekle, gösterme kanka, gösterme. Sen arkanı kontrol et, ben burayı kontrol edeyim.
Atladım.
Girdiler.
Lan ölmüyor kanka, canı çok, canı yok.
Gösterme Barış, gösterme. elli saniye.
Okey.
Kutunun arkasında hiç canı yok.
Clear!
Ona yöneldim direkt de öldüm.
Reloading!
Memo bir kez daha
Arka geldi.
Cover me!
almamız lazım.
Ay ya.
Giriyorum. Açık verecek.
Ya göremedim.
Canı yok Ersin, şunu vursana.
Tamam.
Abi ikisi de canı yok.
Ya bu
Reloading!
Memo birazcık bulun. Heh, dur biraz. Arka gel.
Yine yok. Ya niye bu işlemiyor?
Memo, diğer diğer Ben burası bende. on üç saniye kanka. Biraz daha sabredeceğiz.
The red team will capture
Ya of.
Tamam git.
the base in ten
Burası alıyorsun.
Aldılar aldılar.
seconds.
Alıyoruz. Hadi. beş, dört. <laughs>
Evet.
Biz de.
The red team has taken a
Yallah.
Victory!
base
Yallah
İyi zırhlı.
successfully.
lobi yallah yallah.
Ulan K M
<laughs>
Nasıl ya?
olmasa adam bulamayacaksın Ufuk ha.
Evet, bak. Bak. M yedi yüzü aldım kardeşim. Bir el vermedik bak. Bir el vermedik ya. Bir el Ufukçum.
Ya ne bir el abi ya.
Bak. Sen bir el aldık değil mi? Ama siz bir el alamadınız kardeşim.
Bir rövanş istiyorum.
<laughs>